İbrahim tarihi bakımdan elimizde bulunan belgelere göre şu anda mevcut değildir.
Değil. Ama efsanevi olarak var.
İsa da mevcut değildir. Çünkü tarihi bakımdan İsa'nın mevcut olması için ne olması gerekir? Roma devletinin tarihin kabul ettiği standartlara uygun belgelerinde, mahkeme belgelerinde, nümizmatikte, paranın üzerinde, şurada bir şey olması lazım. Varlığı yok. Şimdi bana sorarsan, bana sor. Musa bir efsane midir? Bence biraz efsaneden daha fazla bir şeydir.
Fazlasıyla.
Çünkü eğer Musa denilen bir adam, Musa ile ilgili söylenen sözlerin içerisinde, hikayenin içinde epey efsane vardır. Ama Musa denilen bir adam olmamış olsaydı Musevilik diye bir şey olmazdı.
Gidi şey olmazdı.
Bilmem anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Zaten sonradan çıkma hocam ama ya Tevrat diyorsun. Tevrat içindeki bir sürü kitabın yazılma tarihleri milattan önce 2. 3. yüzyıl.
Doğru.
Çok geç. Yani dolayısıyla Musevilik diye bir din yok ortalıkta daha.
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Ya Ezekiel kitabına gelene kadar zaten tek tanrılı din kavramı yok Yahudilerde. Dolayısıyla Musa'nın yaşamış olması mümkün değil. Yani çünkü Ezekiel kitabına kadar öyle bir şey yok ya ortada.